Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Skibidi Toilet Barry's Prison Run oynayacağız. Yani Skibidi Toilet hapishanesinden kaçacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir tane e, polis Skibidi Toilet'imiz var. Burada bir tane de bebek e, Skibidi Toilet'imiz var. Arkadaşlar, daha fazla e, videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, İnşallah yakın zamanda bin abone oluruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. E, select difficulty diyor. Biz ilk önce easy'den başlayalım. Ee, first person kapalı mı? Kapalı olsun. Tamam. Şimdi first person kapalı. Şuradan gidelim arkadaşlar. First person şuradan da yapabilirim yani, ondan bir sıkıntı yok ama acaba değişik mi oluyordu? Olmuyor muydu? Ona şey yaparız. Şimdi geldik. Buradan kafasını uzatıyor gördüğünüz üzere. Şimdi bunları almıyorum. Şöyle buradan. Allah! Gidiyormuş onlar. Ha, şimdi ben yükseldim. Hoppa. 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 İlk yere kaçtım. Bunu aç. Sonra buna bas. Sonra buradan koş. Sonra buradan koş. Buradan bir daha koş. Gir. Let's go. Devam abi. Devam. Abi derken geldim. Oradalar. Skibidi tuvalet. Ne yapıyorum? Buna mı basacağım? Kaç kamera, bana yardım et. Jumpscare'ini merak ettim bu arada. Aa, televizyon adam hapse atmışlar. Kamera adam. Kamera adam. Hapse. Bir bakalım. Ee, jumpscare'ine bir bakalım. Buraya gel. Buraya gel. Kaçma. Ha, o kadar bir korkunç jumpscare yokmuş. O yüzden şimdi şuradan koş. Koş. Hepinizi kurtaracağım. Koş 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 koş. Arkadaşlar, bu arada bundan önce bir tane e, Grimace Shake videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve K G C A kanalına da e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hop hop hop. Şimdi atlayalım. Hoppa, selamünaleyküm. İçini görebiliyor muyuz? Yok, gözükmüyor. Oo, burada biri Zarttı Resort. Bak burada polis var. Burada kaçış yeri var. Burada bu var. Burada bu var. Burada bu var.
Bunlar öldürüyor mu? Yok. Bu osuran bu galiba. Aha. Trofe aldım. Ha, şey aldım. Kupa aldım. Oo, bu, bu map güzelmiş bak. Hemen şu pompa şeylerinden zıplayıp kaçalım. Buradan mı gidiyoruz? Oraya gidelim diyor. Ben bir şuradan gideyim. Orada yol yok çünkü. A lan! Şerra. Ama çok fena. Kamera adam yüzüyor. Olamaz. Bayılmış. <laughs> Oy. Lan. Galiba. Oha. O neydi lan? Sıkıntılı bir bölgeye girdik beyler. Be careful. Dikkatli ol diyor. Oh! Oo, biraz sıkıntı. Um. Oh shit. Oh shit. Oh! Hayır. Öldüm. Bileyim ben gelmiyor zannettim. O geliyor. Shit. Koş. Herkese farklı geliyor galiba. Haydi görüşürüz. Oo. Canavar kaç. Skibidi tuvalete bak. Ne yapıyorum? Use diyor, kullan diyor. Kullandım. Ah, peşimde. Buraya mı açtım? Koş. Koş, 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 koş. Güzel, güzel. Nice bu da, bu da nice. Bu da nice. Sağ mı sol mu beyler? Solda bu kupamız var. Bu kupayı alalım. Gidelim. Golden Trophy diyor. Golden. Altın kupa diyor. Buna bastıktan sonra ne oluyor? Ha, bu basılı galiba zaten. Şuna basalım. Gidiyoruz. Bitti mi lan oyun yoksa? Aha, gene aynı ses efekti geldi. Skibidi kafeterya, Skibidi training. Kafeteryadan gidelim. Ha, buraya kart lazım. Okey, kart almaya gidelim o zaman. Let's go. Ne yapıyoruz dayı? Ana. Öldük. Ne yapıyoruz? Sana mı basıyoruz? Ha. Okey okey. Aha geldi zınk. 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 Adam nerede zıplayacağınızı belirtmiş zaten gri şeyle. Hop bakkal. Hop bakkal.
Hoppa. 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 Hadi. Yes. Arkadaşlar buraya geçtiğim için lütfen like atın. <laughs> Şaka yapıyorum. Şuradan geri yukarı çıkalım. Şimdi sağımızda paralar var. Şunları alamıyor muyuz? Press like'a diyor. Yani like e, like'a tıklayın diyor. İçeride bir sürü para var daha iyi. This way. Nasıl çıkacağım? Aha. Hoppa. Selamünaleyküm. Şunları görüyorum, korkuyorum ya. Ah. Aa, ta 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 ta. E, zıplarsak bir şey olmaz. Ama zıplarsak normalde uçarız ama bu oyunda onu yapamamışlar. Evet, buraya da geldik. Şimdi borulardan atlıyoruz. Hoppa. Hoppa. Koş. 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 Ana. Close the valves. Bunlar e, valves'ları kapat diyor yani o şeyleri. Bunu kapattım. Allah. Hayır hayır, almayacağım onu. Bir zıplasam? Yok, gene olmuyor. Beni uçurması lazım ama uçurmadı. Haydi let's go, let's go, let's go. Koş. Hop zıpla. Hop buradan zıpla. Hop buradan. Hop tik. Tok. <laughs> Hop buradan çıkılmıyor mu? Hoppa. Hoppa. Hop. İşte bu. Şimdi ha, buradan yol varmış. Gidelim. Okey, bu da kapandı. Aha, bir tane de şurada var. Koş koş koş. What the fuck man, bunlar nasıl havada duruyor? Koş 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 koş. İyi olmuş bu arada da. Yani map'in Skibidi Toilet'le çok alakası yok gibi. Biraz. Oyun güzel. Koş. Hop buradan sola. Buradan şöyle şuraya. Buradan şuraya, şuradan şuraya. Sadece galiba bir kere öldüm. Aa, onda da jumpscare'i görmek için de. Yo, iki kere öldüm. Bir tanesinde jumpscare'i görmek için, bir tanesinde de o top beni ezdi derken oğlum buradan niye çıkamıyorum?
Aa, ben bende bir sıkıntı var. Oyun şey. Ha, tamam. Ellerimizi atalım, devam edelim. Hop, şimdi sağımıza bak. Hop, bir şey yok. Koş. T V Man geliyorum. Geldim. Aa, kolay gitti. Kameraman. Geldim. T V'ler, taret maret. Kamera. Oh, geldim. Selamünaleyküm. Ne yapıyoruz buradan? Aşağı atla. Gidiyorum. Buraya mı gideceğim? Beni uçur. Uçur beni. Hop geldik. Hop hop hop. Aa. Skibidi kafeteryaya geldik. Aa, C ölmememiz lazım. Bunu mu öldüreceğim? Aha, Skibidi tuvalet öldüreceğim. Şunu alacağım galiba. Başka öldürme şey yok. O buradan atlarsa sıkıntı var ama. Ne atıyorum? Yemek mi? Aynen. De günah kardeşim, günah. Onun bayağı canı gitti ha. Şu bebeğin kafasına sıkayım. Oo bak. Bir tane şu adam kafaya. Aha, patladı lan. Öldüler. Gitti. Kayıyoruz. Oha, gidiyorum. Oha, bayağı iyi lan. Oha. What? <laughs> Havada kaldım. Oh my god man, this is Albert Einstein. Çok garip. Let's go man. Yukarı çıkalım. Aa, güzel bak, bu bu iyi. Hop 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 brrr, W top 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 yes yes W W D. Bak hep buradan gidiyorum. Hiç ellemiyorum ve ölmeyeceğim. Bak hiç ölmeyeceğim abi. Bak abi bak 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 ne dedim. Lan dur. Aman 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 aman. Ne yapıyorum? Sağ taraf. Aga be, aga be, aga be. Okey. Bu arada arkadaşlar saat on ikide çek derken what the what the fuck? Ölmüyor bu. Ha tamam. Böyle bir thumbnail alalım abi seninle. Böyle bir thumbnail abi. Hop. <laughs> Nasıl şey aldım ama sıkıntı yok. Tamam. Kafasına sık, kafasına sık. Sık sık sık.
Yat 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 yat. Şu en üstteki adam kafaya sık. Bebelerin kafaya sık. İyi gidiyor hadi. Aha, kırmızı oldu. Oha, yatırdım. Öldü lan, insan bir efekt koyar, öldürme efekti. Açıldı. Kameramenler, ben gidiyorum. Aa. SWAT diyor. Aha. Aa, bura açılmış. Finish. Bitti mi lan? Exit. Doom Sky neymiş? Hop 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 aman. Way oh shit man. Böyle bu kadar map'ten geçtik. Lan dur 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 dur. Evet arkadaşlar, e, video kaç dakika olmuş? Video on üç dakika olmuş arkadaşlar. E, zaten az kesim yaparım. Daha fazla e, böyle oyunlar ya da Roblox ya da başka bir şey istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir abone olmamıza e, üç yüz gibi bir şey kaldı. iki yüz otuz gibi bir abone kaldı. Lütfen abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, bir an önce bin abone olalım. Ee, her şey için teşekkürler arkadaşlar, izlediğiniz için, her şey için diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer abone olup like ve yorum attıysan da çok teşekkürler. yedi yüz altmış e, değil de ona yedi yüz elli diyelim, burada falan gezdik. yedi yüz elli saniyede bu oyunu bitirmişim arkadaşlar. Ee, siz kaç saniyede bitirdiniz bu oyunu, eğer oynadıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay, seviliyorsunuz.
Among Us.